Merhaba. Benim adım Reyyan. Midyat'tan geldik biz. Bir mesele var da bizim için çok önemli. Bu yüzüğü hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyor muyum? Ya bunu ben yaptım. Çok emek var burada. Bak. Burada benim imzam var. Bu benim işaretim.
Bak Miran, eğer bunu babam yaptırmamış olsa nereden bilecek Gabriel Usta'nın yaptığını? Aradığımız cevabı bulunca ikimiz de aynı gerçeğe inanacağız. Söz mü? Miran! Miran dur, nereye gidiyorsun?
Arabadayım ben Reyhan. Sen öğrenmek istedin, sen sor.
Bu yüzüğü kimin yaptırdığını bilmek istemiyor musun?
Sen öğren, sen söyle bana.
Ben gerçeği ikimiz de aynı anda öğrenelim istiyorum Miran. Sonra aklında bir şüphe kalmasın.
Ama ben de o gerçeği senden duymak istiyorum. Senin sözlerinle. Sen o kapıdan çıkıp bana ne söylersen ben ona inanacağım. Benim tek gerçeğim o olacak.
Bu nefret bitsin istiyorsun değil mi? Sen de istiyorsun. O yüzden gelmiyorsun içeri. Haklı çıkmamdan korkuyorsun.
Alıp gitsem seni buralardan. Sadece biz olsak. Başka her şey geride kalsa. Elimde olsa bu soruyu sordurmazdım sana. Ben intikamımdan vazgeçemiyorum Reyhan. Sen de babandan geçemiyorsun. Başka bir hayat mümkün de hani? Bizim için değil mi yoksa? Hadi sor. Bunun için gelmedik mi? Aradığın gerçeği öğren.
Kusura bakmayın. Özür dilerim. Bizim için kolay bir mesele değil.
Ziyan etmez, ziyan etmez.
Peki bu yüzüğü kim için yapmıştınız? Kim sipariş vermişti onu hatırlıyor musunuz?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.